Ne acı değil mi insan hayatı? Yani insanın ağrısı neredeyse canı orada atıyor.
Maalesef böyleyiz. Tabii.
Bugün dizinde ağrı varsa canın dizinde atıyor.
Tabii tabii.
Belinde ağrın varsa canın belinde atıyor. Biraz da ağrıdan bahsedelim. Mesela ağrılarla gelen hastalar kaç gün içerisinde ya da ne kadar süre zarfında bu ağrılardan kurtuluyor?
Tabii.
Mesela diz hastası.
Şimdi diz hastası evre 3-4 ise <clears throat> zaten hemen o etkiyi yaşıyor.
Evet.
Onu yaptığınızda. Çünkü silikonu koyuyorsunuz araya, kemiğin kemiğe değmesini kesiyor.
Tamam.
Hemen hasta rahatladığını hissediyor. Aa hocam bu kadar mıydı?
Hemen yürüyebiliyor mu?
Evet, yürüyebiliyor. Rahatlıkla yürüyor. Bu kadar.
Ne kadar mutlu oluyorlardır değil mi?
Yani çok mutlu oluyor. Ağlayan teyzeler var. Sarılıyoruz ediyoruz filan çok. Yani burada şu. Bel fıtığı, boyun fıtığı da böyle. Mesela elinde düşük şöyle çok ciddi kuvvet kaybı olanı bile o gün 15 dakikada bu kuvvet kaybını ortadan kaldırabiliyoruz. Ağrısını ciddi kesiyorsunuz. %90'larda, %100'lerde kesebiliyorsunuz.
Hı hı.
Bel de öyle. Ambulansla geliyor hasta, belini siz girişimsel olmayan yöntemlerle bakın. Ya ben kökten çözeceğim, çözmeye çalışacağım. Kökten çözmeye çalışmanın riski var. Biz radyofrekans, lazer veya nokta atışını C kollu röntgen altında yapıyorsunuz. Röntgende sinir gözükmüyor. Siz oradan tahmini nokta olarak giriyorsunuz. Buradadır diyorsunuz. Öyle giriyorsunuz. Siniri falan görmüyorsunuz. Bazen sinire geliyorsunuz. Şeyi veremiyorsunuz. Orada ilacı veremiyorsunuz. O zaman geri çıkmak zorunda kalıyorsunuz. Başarısız işlemi bizzat biz yapıyoruz o zaman. Bütün doktorlar öyle. Biz yapıyoruz fakat hasta yarar görmedim diyor. O kadar. Aslında bizim yaptığımız işlem başarısızlıkla sonuçlanabiliyor. O yüzden ya ben santralden komplikasyonu yüksek risklerle ben bu işlemi yapacağım veya sinirin dışından belden çıkış noktalarından itibaren yapacağım.
Hı hı.
Bu daha güvenli, komplikasyonu neredeyse yok. O zaman komplikasyonu hiç olmayan yöntemleri önce yapalım. Bunlarla başaramazsak o zaman komplikasyonlu sistemlere girelim. Bilinçli olursanız böyle gidiyorsunuz. Ama olmazsanız pahalı yöntemi öğreniyorsunuz, onu devam ettirmeye çalışıyorsunuz. Ya bu piyasa hep anlatılıyor yani. Maalesef böyle.
Ne acı değil mi hocam? İnsan sağlığıyla oynamak gerçekten, yani buna hem maddi hem manevi kişiler zarara uğruyor.
Ama bu şunu belirteyim. Tabii.
O yüzden aslında her şey yine bize düşüyor. Çok okuyacağız, çok araştıracağız, doğru kişiyi bulacağız.
Tabii.
Doktorumuza güveneceğiz. Farklı yöntemlere başvurmayacağız.
İyi doktoru bulacağız, güveneceğiz ona. Ne?